Bana sık sık yazdığın için teşekkür ederim. Böylece elinde olan tek yoldan kendini gösteriyorsun bana. Mektubunu her alışımda yine seninle oluveriyorum. Yanımızda olmayan dostlarımızın resimleri tatlı geliyorsa bize, belleğimizi yeniliyor, dostumuzun acısını aldatıcı, boş bir avuntuyla hafifletiyorsa, bir de uzaktaki dostumuzun gerçek, canlı izlerini, gerçek belirtilerini getiren mektup bizim için ne kadar daha tatlıdır bir düşün. Çünkü dostumuzun eli altında ezilmiş mektubun bize verdiği en zevkli görüntü şudur. Onu yeniden buluruz. Yazdığına göre o yörede kaldığı sürece filozof Serapio'yu dinlemişsin. Sözleri büyük bir hızla kopuyor, boğazından akmıyor da sanki onları ezip büzüyor ve yine bir boğaza sığabileceğinden çok sözcük çıkarıyor ağzından diyorsun. Ben bir filozofta bu yöntemi uygun bulmam. Onun konuşma biçimi de yaşamı gibi derli toplu olmalı. Aceleci, telaşlı hiçbir varlıkta da düzen bulunmaz. Bu yüzden Homeros'ta kışın yağan kar taneleri gibi ardı ardına hiç kesilmeden söylenen heyecanlı sözler genç bir konuşmacının ağzından verilmiştir. Hafif, baldan daha tatlı sözler de bir yaşlının ağzından dökülür. Şundan emin ol ki hızlı, taşkın bir konuşma gücü gezginci bir konuşmacıya büyük ve ciddi bir konuyu öğretmek amacıyla işleyen konuşmacıdan daha çok yaraşır. Ama bu konuşmacının hızlı konuşmayayım diye ağzından tane tane söz çıkarmasını da istemem. Ne herkesin kulağını kendine döndürsün ne de sağır etsin onları. Çünkü zayıf, kuru bir anlatım dinleyicinin dikkatini azaltır. Duraksamasından, gecikmesinden bıkar dinleyici. Buna karşılık söylenmesi beklenen bir düşünce, alelacele dokunulup geçilen bir düşünceden daha kolay yerleşir zihne. En sonunda insanların öğrencilerine temel ilkeler verdiği söylenir. Kaçıp giden bir şeyle iletişim kurulamaz ki. Bir de şunu ekle. Gerçeği bulmaya çalışan bir konuşma hem iyi düzenlenmiş hem de sade olmalı. Halkın konuşmasının gerçekle bir ilişkisi yoktur. Kalabalığı harekete geçirmek, kararsız kulakları bir atılımda yakalamak isteyen bir konuşmacı sürükleyecek bir kalabalık bulmaz kendine. Kendisi savrulur gider. Kendini yönetemeyen başkasını nasıl yönetebilir? Peki ruhları iyileştirmeye adanmış bu konuşmanın bizim yüreğimize işlemesi gerekmez mi? Kalıcı bir ilaç yararlı olur yalnız. Ayrıca birçok söz ve laf kalabalığı yararlı olmaktan çok bir gürültüdür.
Oysa beni dehşete düşüren konuların hafifletilmesi gerekir. Aşırı ihtirasların yatıştırılması, göz boyayıcı olanların atılması, sefahatin önlenmesi, hırsa gem vurulması gerekir. Bunlardan hangisi uçar gibi bir hız içinde gerçekleştirilebilir? Hangi hekim hastaları kapıdan uğrayıp geçerek tedavi eder? Böyle seçilmeden ağza geldiği gibi boşanan sözlerin gürültüsü insana zevk bile vermezse bunda şaşılacak ne var? Nasıl ki olabileceğine inanmadığın birçok şeyi görerek öğrenmek yeterliyse sözcüklerle oynayan bu tür konuşmacıları da bir kez dinlemek yeter de artar bile. İnsan onlardan öğrenmek, onları taklit etmek ister mi? Konuşmaları curcunaya benzeyen, taşkın, zapt edilmez olanların ruhu için nasıl bir kanıya varır insan? Nasıl ki yokuş aşağı koşanların nerede duracağı bilinemezse, onlar bedenlerinin ağırlığı altında itilerek varmak istedikleri yerden daha ileriye atılırlarsa, bu hızlı söyleme yöntemi de ne kendini tutabilir ne de felsefeye bir onur sağlar. Felsefe sözleri fırlatmak değil, yerine oturtmak, adım adım ilerlemek zorundadır. Nasıl şey o? Ara sıra sesini yükselttiği de olmaz mı hiç? Neden yükseltmesin? Manevi değerini yitirmeden yükseltir. Bu aşırı, sert, kaba anlatımsa bu değeri düşürür. Gerçi bu anlatım çok güçlü olmalı ama yine de ılımlı kalmalı. Su hep akmalı ama sel götürmemeli. Bu türden hiç yakalanamayan, hiçbir yasağa bağlı kalmayan söyleme kolaylığını bir konuşmacıda pek hoş görmem ben. Üstelik yargıç, deneyimsiz, kaba ve işlenmemişse onu nasıl izleyebilecektir? Konuşmacı ya bir gösteriş merakına ya da duygusal bir sele kaptırmışsa kendini, o zaman da kulakların dayanabileceği kadar acele konuşsun. Yığsın sözcükleri ardı ardına. O halde sözlerinde niteliği değil, niceliği amaçlayan konuşmacıları dinlemezsen iyi edersin. Gerekirse sen Vicinius'un konuştuğu gibi konuşmayı yeğ tutabilirsin. Vicinius nasıl konuşuyordu diye sorulunca Aselius şöyle dedi. Yavaş yavaş, tane tane konuşurdu. Zaten Geminius Varius der ki, onun için nasıl güzel konuşuyor diyorsunuz bilmiyorum. Üç sözcüğü yan yana getiremez o adam. Vicinius gibi konuşmayı neden yeğ tutmayacakmışım? Münasebetsizin biri de sözlerini söylüyormuş gibi değil de sanki yazdırıyormuş gibi teker teker ıkına sıkına söyleyen adamın karşısına çıkıp şöyle diyebilir. Konuş haydi, söyleyecek bir sözün yok mu yahu? Aslında çağının en ünlü konuşmacılarından biri olan Quintus Haterius'un konuşma seli sağduyulu, bilge kişiden ırak olsun istiyorum.
O hiç duraksamadan, hiç ara vermeden bir kez başladı mı sonuna kadar götürürdü sözü. Bence kimi yöntemler kimi uluslara uygun düşer, kimisine de düşmez. Bu taşkınlık Greklerde bağışlanabilir. Biz de yazarken noktalamaya alışmışız. Roma belagatine atılım yaptıran bizim Cicero da ağır ağır konuşurdu. Roma dili tartarak, kendini kollayarak konuşulur. Kendine değer verir, değer verilmesini sağlar. Yaşamı bilgisiyle zaten üstün bir insan olan ve bunlara ek olarak iyi bir belagat gücüne sahip Fabianus ateşli değil, rahat rahat konuşan bir konuşmacıydı. İnsan onun hızlı değil, rahat tartıştığını sanırdı. Bu konuşma kolaylığının bilge kişide olmasını kabul ederim ama illa olacak demem. Onun konuşması pürüzsüz akıp gitmeli. Gürül gürül akacak yerde dengeli akmasını yeğ tutarım. Bu dertten seni kurtarmayı istememin asıl nedeni şu. Bu işten ancak utanma duygusunu yitirirsen kurtulabilirsin. Alnının kızarmasına engel olmalısın. Kendi sesini dinlememelisin. Bu düşüncesizce koşu ele alınacak birçok sorun getirir. Bence sen bu işte sıkılganlıktan kurtulmadan başarı kazanamazsın. Ayrıca birçok alıştırma yapman, çalışmanı her gün konulardan sözlere dökmen gerek. Sözler hazır olsalar da sana zahmet vermeden akıp gitseler de akışları düzene konmalı yine de. Çünkü bilge kişiye nasıl daha sade bir yürüyüş yakışırsa konuşması da atak değil derli toplu özlü olmalı. Kısacası ve söylediklerimin özeti şu. Yavaş konuş.